Tabiinden meşhur bir fıkıh alimi olan Ubeyde bin Amr es-Selmani veya yaygın adıyla Abide es-Selmani, fıkıh ilmindeki derin bilgisi ve takvasıyla tanınan önemli bir İslam alimidir. Yemen'de doğan Abide bin Amr, kabilesinin reisiydi. Mekke'nin fethedildiği dönemde Müslüman oldu ancak Peygamber Efendimiz'i göremediği için sahabi olamadı. Hazreti Ömer'in halifeliği sırasında Medine'ye yerleşti. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, İbn-i Mesud ve İbn Zübeyir gibi büyük sahabelerin sohbetlerinde bulunarak hadis ve fıkıh ilmini onlardan öğrendi. Özellikle İbn Mesud'un 5 seçkin öğrencisinden biri olarak fıkıhta üstün bir seviyeye ulaştı. Abide bin Amr, fıkıh ilminde o kadar uzmandı ki döneminin büyük kadılarından Kadi Şüreyh bile derin meseleleri kendisine soranları ona yönlendirirdi. İlmi kadar takvası ve haramlardan sakınmasıyla da biliniyordu. İbn Sirin, "Onun gibi takvası ileri derecede birini görmedim" demiştir. Bir defasında kendisine Kur'an'dan bir ayetin manası sorulduğunda, "Bu hususta Allah'tan korkun, Kur'an'ın manasını hakkıyla bilenler bizden önceydi. Onlar bu konuda ne bildirmişlerse bu ayetin manası da odur" diyerek büyük bir tevazu gösterdi. Abide bin Amr, kendisinden hadis rivayet eden pek çok öğrenci yetiştirmiştir. Rivayet ettiği hadisler Kütüb-ü Sitte'de yer almıştır. Rivayet ettiği önemli hadislerden biri şöyledir. İnsanların en hayırlısı benim asrımda bulunanlardır. Sonra en hayırlısı onlardan sonra gelenlerdir. Sonra en hayırlısı onlardan sonra gelenlerdir. Bu hadis, nesillerin faziletini işaret eder. Ayrıca Peygamber Efendimizin saç telinin kendisi için dünyadaki her şeyden daha değerli olduğunu ifade etmesi, onun peygamber sevgisinin ne kadar büyük olduğunu gösterir. Abide bin Amr, ilim ve takva sahibi bir tabiin alimi olarak Hicri 72 yılında vefat etmiştir.